Dünya Kupası'nın favori ülkelerini konuşmaya devam ediyoruz. İspanya'yı konuşalım istedim ben de biraz. E, İspanya bir turnuvaya katılıyorsa işte takım kültürü, ülkenin futbol kültürü, kazanılmış kupalar düşünüldüğünde zaten e, favori gösterilir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra tabii ki e, yine öne çıkacak isimler kimler olur, neler yaşandı Dünya Kupası'na giden kadro seçilirken bunları da tabii ki konuşacağız, birlikte hatırlayacağız. Sizin de mutlaka yorumlarınızı, hatta varsa eleştirilerinizi de bekliyor olacağız. E, E grubunda İspanya, Kosta Rika, Japonya ve Almanya ile birlikte. E tabii bu grupta Almanya ile e, İspanya'nın büyük favori olduğunu söylememiz lazım. Hem turnuva tecrübeleri, hem oyuncu kaliteleri, hem işte kazanılan kupalar falan düşünüldüğünde. Bir de tabii e, şunu göz önüne almak lazım. E, İspanya çok parlak bir jenerasyonla ülke futbolunu, Avrupa Şampiyonası'nı, Dünya Kupası'nı e, domine ettiği bir dönem vardı. Hemen şöyle gidelim. İşte Euro iki bin sekiz, iki bin on Dünya Kupası, Euro iki bin on iki. Yani üst üste kazanılan bu kupalardan sonra e, tabii ki İspanya'nın işte bu milli takımlar düzeyindeki organizasyonlardaki dominasyonunu göz ardı etmemek lazım. Ama ne var? Şu var. Ee, uzun süredir çok da istedikleri gibi gitmiyordu iş Euro iki bin yirmiye kadar. Aslında Euro iki bin yirmi İspanya milli takımının nispeten artık o silkelenip hem genç jenerasyonla hem de tecrübeli oyuncularıyla birlikte güzel bir harmoni yakalayıp iyi performans gösterdiği nispeten diyelim bir turnuva olmuştu. Yarı finalde turnuvanın nihai şampiyonu İtalya ile karşılaşmışlardı. Hatırlarsınız o karşılaşmayı da eminim. E, ve penaltılar, uzatma ve penaltılar sonunda e, mağlup olmuştu İspanya. Aslında buradan bence Dünya Kupası adına e, bize biraz ipuçları verdiğini düşünüyorum. E, dediğimiz gibi yetenekli hücum oyuncuları, hızlı kanat bekleri ki Euro iki bin yirmi kanat bek organizasyonlarının ve oradaki kaliteli oyuncuların bize e, ne kadar önemli olduğunu gösteren bir turnuva olmuştu hatırlarsınız. E, dolayısıyla e, bu anlamda çok yetenekli oyunculara sahip bir milli takım izleyeceğiz. Biz bir İspanya milli takımını izleyeceğiz bu turnuvada. Ha, yumuşak karnı ne derseniz İspanya'nın o da savunma hattı. Çünkü Luis Enrique yönetiminde e, İspanya milli takımı savunmayı çok önde kuruyor. Dolayısıyla bu da rakip takımlara e, arkaya sarkmalarına, işte savunmanın arkasına atılan toplarda geç kalmalarına gibi sebep olabiliyor ve rakip takımların gol bulma şansını artırıyor. Aslında İspanya'nın belki de en büyük zaafı diyebileceğimiz konu bu. Ama şunu söylemek lazım. Şimdi Luis Enrique Dünya Kupası öncesinde açıklamalarda bulundu. Kadro tercihi, kadroya çağırdığı isimlerle ilgili çünkü bazı eleştiriler vardı. Açıklaması şu şekilde: ben kulüplerinde çok gol atan, işte çok iyi oynayan oyunculardan ziyade takımda çok fazla yıldız istemedim ve daha çok takım oyununu beraber sürdürebilecek isimlerden bir kadro oluşturmaya çalıştım şeklindeydi. Şimdi bu bizi nereye getiriyor? Şuraya getiriyor. Çağrılmayan tecrübeli isimler var İspanya milli takımına. Başta De Gea ve Sergio Ramos olmak üzere. Yine onlarla birlikte Alcantara'da kadroya dahil edilmeyen isimlerden. Şimdi bu oyuncular, özellikle Ramos ve De Gea, kendi kulüplerinde bu sezon en fazla süre alan oyuncular. Milli takım tecrübelerine baktığımızda da yine İspanya milli takım formasını en fazla giyen oyuncular listesinde ilk sıralarda. Durum böyle olunca e, Luis Enrique'nin yıldız isim istemedim açıklamasını yapmış olmasına rağmen kararın politik olabileceği de konuşuluyor. Açıkçası bu oynadığı oyun diyebiliriz, e, kendi sistemi diyebiliriz, e, bilemiyorum yani attığı zar diyebiliriz. Tutacak mı tutmayacak mı? İşte onu İspanya milli takımının Dünya Kupası performansı hakikaten belirleyici olacak tabii ki. Çünkü ne olursa olsun işte bir yandan e, bu turnuvaları oynamak tecrübenin ne kadar önemli olduğunu bize hep göstermiştir. Tabii ki sürprizler olur Dünya Kupalarında, Avrupa Şampiyonalarında, işte sürpriz performanslar, e, inanılmaz teknik adam şaheserleri ama nadirdir. Dolayısıyla e, Luis Enrique'nin İspanya milli takımındaki e, performansı diyelim ya da planları eleştiriye açık. Ramos'u ve De Gea'yı, hatta Alcantara'yı da bir kez daha söyleyeyim, dahil etmemesi kadroya biraz İspanya kamuoyunda tepki çekmiş durumda. Peki ne oynuyor İspanya? dört üç üç oynuyor. Aslında klasik olarak Luis Enrique oyunculardan bağımsız, yıldızlar olsun olmasın, işte genç oyuncular olsun olmasın, kulüp takımlarında çok başarılı diye almadım, takım oyununa uyacak oyuncular aldım demiş olmasına rağmen sistemi dört üç üç pek sürpriz değil. Yine bu şekilde bir kadro tercihi, oyun tercihi yap- yapmasını bekliyoruz. Luis Enrique'nin yine açıklamaları arasında şunlar da vardı. Biz derin oynamak istemiyoruz, biraz daha risk alarak oynuyoruz dedi. Buradaki aslında biraz e, zannediyorum işte dediğim gibi savunma hatalarının ön plana çıktığı maçlar vardı İspanya milli takımında. Dolayısıyla e, belki de oraya vurgu yapmış olabilir. E, Biraz yumuşak karnı orası görünüyor sevgili izleyenler. Şöyle bir bakalım. E, bekleri dedik. Gerçekten çok hızlı, çok hızlı oyun kuruyorlar ve dolayısıyla bir anda rakip e, ceza sahasında çoğalmış ve birikmiş bir İspanya e, İspanya oyuncuları görüyorsunuz maçlarda. Ben açıkçası bu grupta da e, yani çok çok zorlanacaklarını düşünmüyorum gruptan çıkarken. Hem beklentim büyük. Ansu Fati dahil edildi, edildi bu arada e, ki sakatlığı vardı. Alınıp alınmayacağı, daha doğrusu bu sezon sakatlıklarla geçince biraz alınıp alınmayacağı konuşuluyordu ama e, Ramos çağrılmayınca Ansu Fati e, sevgili izleyenler dahil edildi. Peki gözler kimin üzerinde olacak derseniz İspanya milli takımında Pedri ve Gavi olacak gibi görünüyor. Çünkü e, zaten İspanya'nın e, parlayan yıldızları İspanya milli takımında geleceği olarak adlandırılıyor bu isimler. E, şunu, şunu da söyleyeyim hatta. Dünya Kupası sırasında yirmi yaşına girecek e, Pedri ama Barcelona'da yüz kez e, forma giymiş. Yani yirmi yaşında evet ama tecrübesi var mı? Bence var. E, dolayısıyla Dünya Kupası performansları oyuncuların gelecekleri için her zaman çok belirleyici olmuştur. Daha doğrusu işte Avrupa organizasyonları. E çok ilginç bir Dünya Kupası macerası yaşıyoruz. Belki de tarihte ilk kez kış aylarında oynanacak bir Dünya Kupası'na, ligin ortasında oynanacak bir Dünya Kupası'na şahit oluyoruz. Bunun yansımaları transfer anlamında da nasıl olacak belirsiz ama özellikle Pedri ve Gavi'nin gençlik enerjisine çok ihtiyacı var İspanya'nın. Bunu söylemiş olalım. Onların belirleyici, onların performansı da bence çok belirleyici olacak. Ama bu anlamda çok hızlı futbol oynayan, bir anda rakip ceza sahasında çoğalan bir İspanya görüyoruz. Bitiricilik konusunda çok büyük problem yaşamazlarsa ben yine İspanya'nın yarı final göreceğini düşünüyorum. Ki bence bu kadro kalitesiyle ve tecrübeyle de e, olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de son olarak X faktör kim olur diye sorarsanız, sormuyorsanız da söylüyorum. Bence Sergio Busquets olacak. E, onun da e, yapı, orta sahada özellikle alacağı dominasyon, rakiplerine kuracağı üstünlük çok belirleyici olacak. Tabii ki bunlar kağıt üstünde çıkıp futbol oynayacaklar. Biz de zevkle izleyeceğiz. İspanya'nın Dünya Kupası macerası nasıl olacak hep birlikte göreceğiz.